Sizin ev nasıl Volkan abiyle arası? Uzak mı? Ne kadar uzak mesela? Veya ne kadar yakın?
Ne kadar?
Ne kadardır?
üç üç kilometre yoktur.
Hmm.
Yakın yani. beş altı dakikada gider gelir.
Arabayla beş dakika.
Abi mesela baktığın zaman nasıl?
Genel olarak iyi.
İyi mi?
Oğlum ne kadar kalabalık.
De, de, depremden sonra iyi.
Oğlum aynı belli kişi indi. Ağara dön ağara.
Ben ara gittim.
Oradan canlı çıkmak imkansız. Baltayla döverler.
Burada sandık var, gel.
Bir canım var. Medkit varsa alırım. Az önce medkit vardı ya.
yüz beş vurdum çatıdakine.
Var var gel. Al.
At abi.
Silah.
Lan adamı görüyorum, vuramıyorum. Silahım yok ya.
Bende de yok ya. Ne yapacağız biz bu işi? Şu A R'yi aldım. Uzaylı almışlar bir de ya. Burayı hiç sevmiyorum.
Yok, arabayı aldılar onlar da.
Uzaylı genç.
Birini düşürdüm. Sait evin arkasından biri düşürdüm.
İşaret abi nerede?
Evin arkasında.
Gidiyorum o tarafa doğru.
İçeri aldı adamı.
Bunu bir arkalayalım.
Burada burada evin içinde. Camdan vurdum.
otuz bir yedi.
yetmiş iki kalkan crack bir tanesi.
Bir daha düşürdüm.
Of. <laughs> Çok fena düştü. Burada abi beni bitirecek. Darla abi.
Nasıl lan? Nasıl lan? Adam tek attı bana. Neyle tek atmış bu bana? Gri ile. Hadi lan nereden?
Sait sniper'ı gördün mü?
Çok fena. Adam abi sniper'a kafa attı. Sen vurmadın. <laughs> O kendi kafa attı.
Adam sürünüyor, ölmedi yalnız ha.
Canıma.
O bir tane ölen gitti galiba.
Sa- savaşıyorlar orada. Biri düştü.
İşaret abi.
Evin önündeler. Birini akladım.
Güzel uzağa abi.
Şuradalar.
İşareti kaldırsana bir.
Kaldırayım. Ama nasıl kaldırıyoruz? Dur.
Başka yere işaretlersen kalkar.
Ha dur şöyle.
Gel abi.
Buradan açı yok da abi, biraz gitmemiz lazım.
Geliyoruz oraya.
Nak var.
Hadi ya. O zaman dalın. İşaretlendiler. Birini at, evet.
Ah buraya bir yakıcı bir şey olsa var ya dağıtırdım.
seksen dokuz.
Düştü.
Düştü. Bir tanesi burada.
Diğer adam nerede?
Burada burada önümde. Arkamdan önümden lan. Lan kuruyun beni. Abim dedi ama ben şey ettiremedim, tam yerini bulduramadım.
Attım sana.
Adam geliyor alandan.
Evet.
Nerede alanda?
seksen dokuz.
İşaret abi.
Çok uzakta.
Ol, olduğu tarafı işaretle. Şey atayım ona bak.
seksen dokuzu vurdum ona.
Bu taraf.
Aşağı atladı ya. Ama o alan ölebilir.
yirmi dört kalkan.
Çalıda.
seksen dokuz.
yirmi dört beyaz. İşaret abi.
Tavuk kovalıyor, canı yok.
Gelen var, gelen var, dikkat.
Last hit, last hit, last hit.
Karşımızda, karşımızda şuradalar abi.
Öldü.
Alır mıyız bütün? Ne var ki zaten?
Sait onun loot'unu al. Knock one. Oğlum ne yapıyorum lan?
Abi Okan abi çık. Fena vuruyor ama.
Sağdan şurada geliyor adamlar. Sait bak burada bir şeyler var.
Alıyorum.
Uzay gemisi.
Burada adam var, dikkat edin.
Crack. Knock.
Ben de çok fenayım.
Ay senin her zaman bu oluyor ya. Şuradan geliyor, şuradan, şuradan. O taraftan geliyor. Bırak öyle. İşte karşıda abi iki yüz metre, iki yüz metre e,
Hay.
Tamam alacağım şimdi aşağı.
güneybatı.
seksen dokuz.
Abi yapınız, yapınız var mı? Yapım çok yok.
Benim yok.
E, salıyorum.
Ha benim var var.
Azıcık salıyorum.
Kırın altlarını.
Al al al. Makineyi de al.
seksen dokuz
Okan abi can
Abi.
soldakine.
basmaya neyim var?
Bende can yok aynen. üç, dört, beş, altı,
Alana gidelim.
Abi trambolin var.
yedi.
Kurayım mı? Trambolin var.
Kur.
Kur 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 kur.
Alana gidelim kur.
Sol tarafa.
Oradayım.
Uzay gemisi var abi.
Solda adam var.
Evet bir adam var. Bir kişi. Aşağı düştü. Bastı, trambolin var. Neyse.
Kaldı alanda değil, yürüyün.
Kalkanını kırdım o uçanın.
Solumuzda bir adam var.
Yedim onu.
Solumuzda bir adam var. Gelin mi ha?
İlerleyelim alan.
Ben bir ellilik basıyorum. Medkit var mı Zahit?
Yok abi şey var. Sargı bezi.
Ya. Üç ekip mi var burada? Üç ekip var. Aynen ondan değil. Bir iki tane sağda, bir de tepede en güzel yere kurulmuş. Tepedekiler var. Tepeye dikkat.
seksen dokuz.
Abi nerede kaldın?
Knock one. Kaldır onu.
Bir saniye.
Kaldır onu. Bir kişi kaldı. Tek.
Abi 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 abi. Öleceğim öleceğim öleceğim. Altı, dört. Yok yok, alan vurur vurmaz öleceğim. Hayır. Ölmedim. Hemen bir dansın.
Öldürmeyen Allah öldürmüyor.
on altı, on yedi, on sekiz kill.
Öldürmüyor.
G G. Well played.
Felaket dans değil mi ya Volkan abi?
Evet.